Sevgili Z Haber izleyenleri, Furkan Akgün'le birlikteyiz. Elinde gördüğünüz kitap Kayıp İnci Tanesi. Rahmetli öğretmen Derya Kısa'ya ait, annesine ait. Onun hatırasına sevgili Furkan bu kitabı bastı. Bununla ilgili duygularını öğrenebilir miyiz Furkan? Neden bu kitabı çıkarmak istedin?
Daha önce annem istemişti. Yani arkadaşlarından duydum ben istediğini. İsteği duymadan önce de çıkarasım geliyordu. Otizm camiasında yazılmış kitapları duydum.
Evet.
Ben de çıkartabilir miyim annemin şiirlerini diye düşündüm.
O hayattayken böyle bir çalışma yapamadı, değil mi?
O hayattayken böyle bir çalışma yapamadım maalesef. Ben de otizmle ilgili olduğu için çok hani kendimle barışık değildim. Yazılmasını istemiyordum. Sonradan kendimle barışınca işte.
Sen aynı zamanda çalışıyorsun.
Evet.
Evet, sevgili Furkan çalışıyor. Annesi Derya Hanım Türkçe öğretmeniydi.
Evet, edebiyat öğretmeniydi.
Allah gani gani rahmet etsin kendisine.
Amin.
Aha. Annesinin şiirlerini bu kitapta topladı, değil mi Furkan?
Evet, bu kitapta bizdebak.com'da var.
Bir daha söyler misin?
Bizdebak.com'da var.
Evet, oradan bu kitaba ulaşabilirler.
Evet.
Peki annenin öğrencilerine, arkadaşlarına, çevresine buradan Z Haber aracılığıyla söylemek istediğin bir şey var mı Furkan?
Z Haber aracılığıyla var. Herkes Allah'a emanet olsun. İyi okumalar diyorum. Ayrıca Beyaz Fil Yayın Evi'ne çok teşekkür ederim. Beni onlarla tanıştıran Hülya ablaya çok teşekkür ederim. Hülya Sarıküçük'e.
Teşekkür ediyoruz. Sana çalışma hayatında başarılar.
Ben de size çalışma hayatınızda başarılar dilerim.